Şimdi burayı buradan çıkan bak taşlar toplandı. Şuradan buraları bayağı bir temizledim. Sesim gitti ya. Of. Şimdi buraları bayağı bir temizledim. Buraya bir tarladan bağımsız bir bahçe sınırı koydum. Ki buralar temiz olsun. Yani orman otundan arındırmak lazım ki burayı insanlar geldiğinde korkmasın. Ondan sonra Allah izin verirse ay işte olsa bir evet Allah Allah'a şükür ya Rabbi. Buradaki paletleri götürdüm. Ondan sonra bayağı bir kırık tahta kırdım. Şimdi burası böyle güzel bir sınır oldu. Birkaç gün sonra gelip buraları da temizleyeceğim. Orak, nacak olmadığı için buraları temizledim. Ağacın dibini komple kestim. Temizledim, ıslah ettim. Burada ne kadar şey var hepsini şey yaptım. Daha da olacak. Ondan sonra fındık ağacı ektim. Şu zaten yeni dünyaydı. Şuraya fındık ağacı ektim. Birkaç şey daha ektim. Ağacın altında ürkütücü bir şey kalmadı. Şimdi uzaktan bakalım. Orası tuvalet zaten. Evet. Sanki çit gibi oldu zaten. Evet. Öyle. Şimdi gelelim. Burayı biraz daha adam ettim. Isırgan otları bak. Benim de muhtemelen Ay maşallah. Suyun güzelliğine bak. Suyumu koydum oraya ki soğusun diye. Bakalım soğudu mu? Allah. Ay.